Hazreti Ali buyuruyor ki radıyallahu anh, el mer'u mahbu'un tahta lisanihi. Kişi dilinin altında gizlidir. Hatta diyor ki ben bu sözü söyledim, Rabbim beni 4 ayet ile, 4 söz söyledim, 4 kelam ile söyledim, 4 ayetle Rabbim beni tasdik etti. Muhammed suresinin 30. ayetinde buyuruyor ki Rabbimiz وَلَا تَعْرِفَنَّهُمْ ف۪ي لَحْنِ الْقَوْلِ. Onları ey Muhammed'im sen onları sözlerinden tanırsın münafıklar için diyor. Yani konuşma stillerinden tanırsın. Demek ki münafığın konuşmasından Peygamber aleyhissalatü vesselam ne yapıyor? Onları tanıyor. Hatta ayetin ön tarafında diyor ki sen onları yüzlerinden, simalarından ben istesem tanırdın ama ben öyle istemiyorum diyor Cenab-ı Hak. وَلَوْ نَشَاءُ لَاَرَيْنَاكَهُمْ. Eğer diyor biz isteseydik biz onları sana gösterirdik. لَاَرَيْنَاكَهُمْ وَلَوْ نَشَاءُ لَاَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَ بِسِمَاهُمْ. Ve onları simalarından tanırdın. Lakin diyor وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ ف۪ي لَحْنِ الْقَوْلِ. Sen onları simalarından, sözlerinin gelişlerinden tanırsın. Demek ki münafığın, müminin, kafirin konuşması, bir adam hangi meslekte, hangi meşrepte, ne ile meşgul, hayali nedir? Konuşmasından ne yapıyoruz? Anlarız, çıkartırız.